Dışarıya çıktığı zaman o kadınlar nasıl kazanıyor? Sizden daha güzel oldukları için mi? Yok, kendinize de bakacaksınız. Öyle saldım bayrağı, Mevlam kayıra yok. Ne dedik? Bakarsan bak, bakmazsan da. Aşk, dokunmak, sevgi, güzel sözcükler, böyle bir şeyleri ona karşısındakine hissettirmek. İşte benim yakışıklı kocam, canım, hayatım, bir tanem. Ay yeter Selin Hanım, biz burada canımız çıkıyor, sen neler söylüyorsun. Hem bunları yapacakmışız hem o da yapsın. E yapmıyor, sen de yapma. Oh ne güzel, karşılıklı böyle iki tane şey gibi oturun oralarda. Hayır. Yap kardeşim, yapmıyor mu? Git yanına gayet tatlı bir şekilde yer yokmuş gibi dibinde otur. <laughs> O sana diyorsa ki ay dur çok sıcak, ha şöyle gitsene. Ya niye orada oturmuyorsun? Ha, o zaman bana gel. O zaman işte gel canını okuyayım onun. İstemeyen erkek problemdir benim nazarımda. Bir şey var demektir.